Ağızda lime lime dağılan, sakız gibi çiğnemeyeceğiniz bir kavurmalı pilav tarifi yapacağız ve kuşbaşı eti en lezzetli şekilde değerlendireceğiz. Öncelikle süremizi başlatalım. Ocağın en büyük gözünü orta ateşte açıyoruz. Tencereye kuşbaşı etleri doğrudan ekliyoruz. Ve yapışmaması için ilk 2 dakika her yüzü ateşe değecek şekilde karıştırıyoruz. Etlerin rengi hafiften dönünce suyunu salması için 4-5 dakika bırakıyoruz. Beklerken orta boy bir soğanı soyup doğruyoruz. Ben de önceden bir parçası kesilmiş büyük bir soğan vardı, onu kullanacağım. Soyduğumuz soğanları ince ince değil, büyük parçalar halinde gelişigüzel doğruyoruz. Ve ara ara tencereyi karıştırmayı ihmal etmiyoruz. Bütün etler tencereye temas etsin. İsteğe göre 4-5 diş sarımsak da ekleyebilirsiniz. Baymayan güzel bir lezzet katıyor. Et artık suyunu ve yağını epey bir salmaya başladı. Artık diğer malzemelerle birleştirebiliriz. Burada kullandığımız etin yağlılığına göre çeyrekle yarım çay bardağı arası bir sıvı yağ ekliyorum. Benim aldığım kasap ne kadar yağ varsa koymuş. O yüzden ben az yağ ekledim. Doğradığımız soğanları ve sarımsakları doğrudan tencereye atıyoruz. Burada çok soğan koyduk gibi görünüyor ama pişerken bu soğanlar kaybolacak. Sadece aromaları kalacak. Sarımsakları da ekledikten sonra bir tur karıştırıyoruz ve 20 dakika kapağı kapalı bir şekilde bırakıyoruz. Eti beklerken yanına güzel bir pilav yapalım. Çeyrek çay bardağı sıvı yağına yıkadığımız pirinçleri ilave ediyoruz. Son tanesine kadar koyalım. Pirincin her yerine yağı yediriyoruz ve kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Üzerine suyunu ilave ediyoruz. Tuzunu da koyduktan sonra 15-20 dakika kadar en kısık ateşte kapağı kapalı bir şekilde bırakıyoruz. Etlerin ilk 20 dakikası bitti. Bundan sonra artık kapağı açık bir şekilde etler bütün suyunu çekene kadar karıştırarak pişireceğiz. Yaklaşık 20-25 dakikada bu şekilde karıştırarak pişirdikten sonra etimiz artık hazır hale gelecek. Etler bütün suyunu çekti ve bütün soğanlar artık içinde kayboldu, aromasını verdi. Üstüne tercihe göre istediğimiz baharatları ekledikten sonra servis edebiliriz. Ben kekik, karabiber, pul biber ve tuz ekledim. Beklemelerle birlikte kavurma ve pilavımız 1 saat 7 dakikada tamamlandı. Yumuşacık, elde parçalanan, sakız gibi ağzımızda geviş getirtmeyecek sulu bir kavurma hazırladık. Aldığınız kuşbaşı etleri bu şekilde lezzetli değerlendirebilirsiniz. Yanında istediğiniz bir içecekle servis edebilirsiniz. Kaşıkta görünümü bu şekilde. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.